Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biz Paint'te bilmediğiniz şeyleri bahsedeceğim. Ben buradan bir şey yapmıştım. Neyse hemen baştan girelim. Ee, öncelikle biz Paint'e giriyoruz. Ben bunu öğretmiştim zaten. Ben şöyle yüz basayım yani. Buradan bir resimler seçiyorsunuz ya. Önce şunu söyleyeyim. Ee, buradan işte böyle resim koyma var. Buradan böyle resim koyma var. Ben ay ne yapıyorum, bunu niye koyuyorum ya, bu ne? Saçma sapan bir şey gelmiş ya garilime. Neyse boş verelim. Ben bu resmi koyma var böyle. E buradan böyle eklem yapma da var. Böyle bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz galiba. Neyse. Hmm, buradan böyle kalemleri daraltma var. Böyle alınca kalemimiz böyle oluyor. Böyle hepsi oluyor, böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, e, abartmayalım. Başka e, buradan böyle durun şöyle saçının boyama var. Onu yapıp biliyorum. Evet arkadaşlar, saçını boyadım. Dudağını boyama da var. Bunları biliyor musunuz bilmiyorum ama ben gösteriyorum işte. Buradan başka daha şeyler de var. Sizin gerçek bilmediğiniz şeyleri de göstereceğim. Ama yemin ederim ki bilmediğiniz şey de var. Şöyle dudağını kıvırıyor bir de ya. Ceren Nazlı'ya bak sen. Çok seviyorum biliyor musun sana? Ya siz ne demezsiniz? Cemre Solmaz daha mı güzel? O, o gerizekalının teki ya. Ceren Nazlı hainlik yapmış. Hainlik, hainlik. İşte biliyor musunuz? Hainlik. Hainlik kötü bir şey. If I say star cheese. Göz yapma da var. Ben yapmayacağım. Neyse. Buradan şuralarını pembe yapacağım. Böyle. Olmadı. Şöyle. <gasps> Anne avradını. E e avradını avradını. Avradını avradını avradını.
Olmuyor. Bafizoho. Neyse boş verin. Baştan anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü olmadı. Neyse. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Videoya like atmayı ve videomu ee, şey yapmayı unutmayın. Neydi unuttum. Neyse. Boş verin. Buradan bir renk seçmiştik. Bu da bir. Şuradan böyle boyamaya başlıyorum. Başladım bile. Şöyle. Şöyle boyuyoruz. Şöyle biraz. Biraz kısaltalım çünkü olmayabilir. Bilmediğiniz şey böyle boya da biliyorsunuz. Yani bilmediğiniz bu, bu Ibis Paint şeylerde bilmediğiniz şeyler var. Şimdi ben onları göstereceğim. Ama bu değil. Ben burada bir şey yapıyorum. Belki siz bunu biliyorsunuzdur. Evet evet biliyorsunuz. Sing sing charara cheese. Şöyle yaptım. Şimdi yanaklarını yapacağım. Söylemiş zaten şeyi de yapabilirsiniz. Neyse boş verin. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle biraz şöyle. Şöyle olsun bir de. Bu da şu. Sen sen çaran. Şöyle koyalım böyle. Şöyle şuralarını beyaz yapacağım tabii. Şöyle. Şimdi buradan bu böyle bulanıklaştırma da var. Şu bulanıklaştırma. Şöyle buralarını böyle böyle şöyle şöyle.
Şunu şöyle yanaklarını da yapalım. Evet, yaptık. Tamam. Buradan şöyle şuraya girip söylemiştim ama. Eklemi yapmayı unuttum ya. İşe bak, koca bak. Tövbe tövbe. Koca ne diyor? Mal mıyım? Galiba malım. Evet, malım. Malım. Doğru, malım, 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 ben de malım, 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 malım. Neyse. Ee, şuradan rengi yapıp şey yapma da var. Rengi yapıp neydi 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 neydi. Renk rengi böyle buraya kırmızı yaptınız ya. Şöyle. Şunu şöyle koymak da var arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum. Var ama. Gerçekten var. Şunu sil. Yani biliyor musunuz bilmiyorum ama yani şöyle yani var yani bilmiyorsunuz galiba. Turuncu da turuncu da. İlk kahverengi yaptım. Şöyle. Kahverengi de var. Kahverengi. Şöyle. Şimdi. We see dancing your way. On some reason,
Dedim yani sen ara
lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Evet, anlatabildim mi bilmiyorum. Şöyle karışık renk de var anlatabilirsem. Böyle siyah da var. Böyle gösterebilirsem. Aa, varmış burada. Bu yeni. Şimdi şöyle mor da var. Mor. Tabii. Şöyle var arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu işte bunu hiç bilmiyordunuz. Ben biliyorum yani. Biliyor muydunuz bilmiyorum gerçekten.
Şöyle kırmızı kırmızıyı yapmıştık. Evet, bir tane şuraya da koyalım. Şimdi buradan önemli yer şey rengi. Şöyle. Şimdi şuradan şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. Şuradan siyah da var. Siyah. Şöyle. Şuradan şu rengi şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Böyle gizli şeylerim sizlerle paylaşmak isterim. İnşallah yapabilirsiniz. Yani sizi seviyorum, ne diyeyim. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize bakmayı unutmayın. Videoya like atın. Videoya abone olun. Sizi seviyorum ve bay bay.